Baba bak bu çok güzelmiş. Bence sulama bunu almalıyız. Baba veya bunu da çok güzel. Bu da güzel. Bunları bana alır mısın?
Kızım onları almamız için çok para lazım ya. Paramız da yok, ne yapalım?
Baba biliyor musun? Ben video izlerken görmüştüm. Bir şey numara vardı orada, arıyorsun Squid Game kutusu bırakıyorlardı.
Evet.
İçinden para ödülü çıkıyordu. Senin hem borçlarını öderiz hem de benim istediklerimi alırız.
Tamam ara o zaman hemen. Hemen ara da gelsin ya.
Önüme. Alo, bize de bir tane Squid Game'den yollar mısınız? Tamam, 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 tamam. Adresimizi biliyorlarmış zaten. Gelecekler.
Tamam hadi bekliyoruz o zaman.
Ah baba ne çabuk gel ya. Hadi gel gel.
Hadi koş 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 kızım.
Koş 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 koş.
Aç kızım aç bakayım.
Baba Squid Game. Baba Squid Game kutusu.
Al da gel bakayım kızım, içinden ne çıkacak bakalım.
Çok soğuktu.
Anneni de çağıralım mı? Zehra! Zehra!
Hayır. Annem kızar Squid Game'e.
De çağıralım Zehra, Zehra!
Hayır hayır. Sus sana.
Efendim Murat, ne oldu? Kapının zili mi çaldı? Ne geldi?
İyi halt ettin.
Gel gel gel. Gel, para verecekler bize.
Ya ben size demiyor muyum şu oyunu oynamayın, şunun karakterlerini çağırmayın diye. Yine nereden çıktı bu?
Vallahi Elif Sinem ha.
Anneciğim benim alacaklarım vardı. Paraya ihtiyacımız vardı. O yüzden Squid Game kutusunu çağırdım.
Anneciğim ne istiyorsan ben alırdım ya.
Ha ne çıktı içinden?
Telefonlar
Bu
Ha.
ve kartlar.
telefonlar neyin nesi? Ver bakayım o kartlarda ne yazıyor?
Kartın arkasında yazıyor ki bu telefonlarla bu numarayı arayın.
Aa ver arayayım hemen ben. Dur.
Ben de arayayım.
Evet.
Ya siz ne yaptınız? Kimi arıyorsunuz? Neyi arıyorsunuz?
Bilmiyorum, bu telefonlar geldi baksana, çalışıyor küçük küçük.
Alo.
Alo.
Ne? Ne diyorlar?
Bir oyun oynayacak mısın? Ondan sonra bize para ödülü vereceklermiş.
Tamam, Elif Sinem Demir.
Tamam Murat Demir.
Ee, iki bin on beş yılında doğdum. Haziran'ın birinde.
Ben de bin dokuz yüz seksen beşte doğdum. Bilmiyorum ama tam tarihi. Neyse kaydedeyim seni.
Tamam, tamam, tamam geliyorlar.
Ya siz niye bilgi veriyorsunuz?
Aa şey,
Niye böyle bir şey yaptınız bana sormadan? Hadi tehlikeliyse.
beni arıyor efendim.
Dur beni arıyor.
Anne,
Efendim?
Ne?
Efendim.
elimizi yerden son çekenle oynayacakmışız.
Aa bana da aynısını söyledi.
Yeni, yeni bir kutu göndereceklermiş.
Elif
Ne?
elini yerden son çeken oyun oynayacak mısın? Yeni bir kutu gelecekmiş kapıya.
Allah'ım siz yine başımıza iş açtınız.
Bu telefonları geri koyun dediler.
Nereden çıktı?
İçeriye koyalım şöyle.
Koy kutusuna ya, geri gönder ya.
Evet tamam.
Ne işlere bulaşıyorsunuz?
Nerede?
Ben sizle ne yapacağım ya? Yine baş...
Anne buldum.
Ne oldu?
Kutuyu saklamışlar.
Tamam git bul kutuyu nereden bulacaksan. Yürü bakayım. Murat nereden çıktı bu Squid Game kutusu?
Bilmiyorum ya.
Buldum.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ha buldu Elif Sinem, getirdi.
Bu ne? Bu ne ara geldi? Ee ne yapacaksınız?
Ama ellerimizi bantlamalıyız.
Ellerini bantlayacak diyor Murat.
Ben de bilmiyorum ki ya. Bana da öyle söylediler.
Ne dediler kızım oyunda, anlatsana.
Elini yedi.
Dedi ki, dedi ki elinizi yerden son çeken yaparak, yani kazanır yaparak Squid Game oyunlarını yapacakmışız ve elimizi bantlamamızı söyledi.
Kutunun içinde ne var? Ver bakayım. İçinde var mı bir kart mart, okuyayım ben onu. Yok mu? Getir bakayım neler çıktı içinden. Aa, ikişer tane. Bu küçük Elif'in olmalı, bu büyük senin.
Evet.
İki şeker.
Hadi
İşte bunlardan.
Beş taş
koyalım.
Evet.
oyunu. Taş devirme oyunu.
Evet, beş taş oyunu.
Hadi yapalım.
Taş devirme oyunu al işte.
Nasıl yapacağız? Elif Sinem, sen biliyor musun oyunun kurallarını?
Evet biliyorum.
Galiba böyle sırayla dizeceğiz.
Hadi bak kızım o zaman.
Tamam, bunu buraya koyalım.
İçinden kart çıktı. Kart çıktı Zehra Hanım.
Ver bakayım kartı. Ne diyor kağıtta?
Oyunlarınızı dizin, sırayla oynayın ve oyunları kazanın ve para ödülünü alın diyor. Hadi Elif.
Ne yapacağız Elif? Sırayla mı dizeceğiz bunları? Ya ben de merak ettim şimdi. Bak burada taş devirme oyunu var. Diğer taş devirme oyunu nerede anneciğim? Murat gel koş koş, şu halıyı kaldıralım önce. Yardım et bize gel.
Evet. Dur şu şekerleri koy.
O şekerler, o şekerleri bana versen. Şimdi geç bakalım sen de. Evet, oyunları dizdik. Sektirme oyunu, topaç oyunu, taş devirme oyunu. Sonra burada şekerlerimiz var. Sonra beş taşımız var. Sonra da dakş oyunumuz var ama kollarımızı bağlamamız mı gerekiyormuş?
Evet.
Ben yardım edeyim mi size?
Yardım edebilirsin ha.
Gerçekten para ödülü verecekler mi bu oyunun sonunda?
Evet.
Hadi getir bakayım Elif'ciğim.
Yardım et bize.
Hazır mısınız?
Evet.
Hadi.
Hazırız.
İlk ben.
Dakşi'yi çevirmeniz gerekiyor. Hadi Elif Sinem. Hadi Murat, kim çevirecek? Kim biriniz çevirse bile geçebilirsiniz.
Aa çevirdim bak.
Çevirdin mi?
Hayır yalan atıyorum.
Çevirdim ben. Aa çevirdim
Şey
İşte
çevirdim.
çevirdim.
Elif Sinem çevirdi.
Hadi geçiyoruz.
İlerleyin bakalım.
Bir, iki.
İki, bir, iki, bir,
Elini yerden son çeken kaybeder.
Bir, iki.
iki.
Bunu ben deneyeyim.
Beş taş.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Ben sol elle hiçbir şey yapamayacağım.
Birinizden biri.
Hep sağ elim bağlı benim.
Evet ya, seninki sola denk geldi maalesef. Hadi bakalım. Keşke solak olsaydım Murat. Hadi Elif. Evet süper, devam et. Şıkır şıkır ne güzel taşlarmış onlar öyle. Bu da tamam. Son bir taş. İşte bu. Hadi bakalım. Şimdi sıra geldi.
Bir de ben yapayım, bir de ben yapayım bunu.
Sen yapabilecek misin sol elinle?
Ben de yapacağım. Dur ver.
Dur bakalım sol elinle baban yapabilecek mi? Elif senin elinle yapıyor annem ya. Olmaz olmaz, devam ediyoruz. Gelin bakalım.
Devam ediyoruz, olmuyor mu?
Şeker oyununa geliyorsunuz.
Hadi gel.
Gelin bakalım şekerleri.
Bir, bir,
Aferin kızıma.
Bir, iki.
iki, bir, iki.
Bir, iki.
Şimdi sıra geldi şeker oyununa. Açın şekerleri. Elif Sinem bakayım.
Çünkü.
Hii, eyvah, Elif'e çok zor geldi.
Ah, al hemen yaptım ben, bak kırdım hemen.
Murat hemen nasıl kırdın ayırdın?
İki dakikada ben yaptım bak, gördün mü hemen?
Şuna bak, baban hemen başardı.
Evet.
Elif Sinem sen ona uğraşma, kırılırsa kaybedersin. Bırak
Evet.
Evet.
anneciğim.
Babam yaptıysa geçelim.
Şimdi sıra geldi diğer oyunumuz taş devirme oyunu.
Evet hadi.
Şimdi bu taşları size veriyorum. Elif Sinem büyük taşı sen deviriyorsun.
Ben çevir. Hı hı.
Küçük taşı da sen deviriyorsun Murat.
Ver.
Hadi bakalım.
Taş.
Dur getireceğim. Dur baban da denesin. Hadi bir şans daha.
Hadi ver.
Alın bakalım.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi Elif Sinem.
Elif tut. Şu elini ver bana.
Eyvah yapamadınız.
Elini devam et.
Bücür dur Bücür.
Bücür ver şunu.
Bücür ne yapıyorsun? Al bakalım hadi başar.
Ya Elif var ya.
Hadi.
Benim var ya elimi bağladı.
İşte bu.
Sen de.
İşte bu.
İşte bu.
Hadi gelin.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
İki, üç, iki, bir, iki. Bu bende.
Hadi bu Elif'te.
Şimdi topaç oyununda sıra.
Hadi Elif.
Hadi Elif topacı çevirebilirsin.
Elif daha sen de kafamıza gözümüzü atma Elif.
Bücür'ün şaşkın şaşkın bakışına bak ya.
Kafamıza gözümüzü atmasın, burada kafamıza dönmesin.
Evet dikkat et Elif, çevirebilir misin?
Bir de babamın babamın kafasında döndürürüm biliyor musun?
Eller bağlı. Elif Sinem elini yerden çekmeden atman gerekiyor anneciğim. Elini ayırmadan.
Hadi Elif.
Hı hı.
Hadi bakayım.
Elimizi yerden son çeken değil mi?
Evet öyleydi.
Evet.
Niye bize gülüyorsun?
Ya elimiz.
Mecbur kaldık oyunlar oynarken. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Umarım kabul ederler.
Aa döndü elini.
Hayır.
Döndüremedi maalesef, döndüremedi.
Birini daha ver, ben yapayım Elif sen Ver, ver
Hayır sen yapamıyorsun.
Hadi Elif hadi.
Elif sen, hadi Elif çabuk.
Son bir tane.
Hadi annem çevir.
Son. Son iki dakika.
Hadi anneciğim.
Çabuk Elif.
Son beş dakika annem, iki değil beş dakikam var.
Çabuk Elif hadi hadi.
Tamam.
Hadi süpersin Elif, hadi çevir.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Ayağa kalkma ama yerden kalkmak yasak. İşte bu çevrildi diyelim mi buna?
Evet.
Tamam diyelim hadi gel.
Hala dönüyor bak.
Bir, iki, bir.
İki, bir.
Bunu ben yapacağım. Dur.
Elimizle yap.
Bunu elinizde beş kere, beş kere, elinizde beş kere.
Yok elimizde değil şunu. Elimizde mi? Şöyle yapsak bir.
Evet elinizde. Öyle yapamazsın.
Olmuyor mu?
Elif sen yap önce beş kere elinde.
Tamam.
Hadi bakayım.
Hadi.
Bir, iki, olmadı.
Dur bekle. Tekrardan.
Çok püsküllü bu. Bir, iki, üç, dört, beş. Murat sıra sende.
Tamam geç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hiç düşürmeden. Süpersiniz. Çak beşlik.
Hadi geç.
Çak beşlik.
Hadi. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sıra geldi.
Bir, iki.
E bitti.
Bir, iki.
Sıra geldi. Ne yapalım?
Paramızı istiyor o zaman. Ver telefondan arayak da.
Nerede bu telefonlar?
Paramızı göndersin. Squid Game kutusunun içinde ver.
E ver bakalım, şunun içinde mi?
Hmm.
Söyleyecek misiniz oyunları başardığınızı?
Evet söyleyeceğiz. Evet.
Alın bakalım.
Ben görüntülü arayacağım.
Ver telefonumu.
Arayın bakalım ne diyecekler.
Ver telefonumu ver.
Oyunların hepsini başardık.
Alo bak bitirdik. Bak bağladı.
E para nerede?
Para.
Ne oldu Elif?
Bizi kandırmışlar ya. Para mara yok ya. Para mara yok. Gülücük atmışlar böyle. Bir de kahkaha atıyorlar. Bizi boşa
Ne oldu?
Bana, bana beş, on beş bin T L yollamışlar.
çalıştırdılar.
Murat, Elif Sinem'e gelmiş para ödülü.
Bana sıfır lira. Demek ki ben şey yapamadım ya. Ondan dolayı oldu ya. Taksi falan yapamadım ya.
Elif Sinem sen başardığın için topaçı falan hepsini sana gelmiş para ödülü, görüyor musun?
Evet.
Yine de ben size dediğim gibi bir daha böyle Squid Game'miş, bilinmedik numaralara bilgi vermekmiş kesinlikle yapmıyorsunuz, anlaşıldı mı?
Tamam anlaşıldı.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ver bakalım şu kutuyu.
Elif on beşin yarısı benim olsun mu ya?
İçindeki telefonlarla birlikte bunları topluyoruz. Ellerinizi açın artık. Açın ellerinizi.
Dur git.
Şunları da alalım. Taş oyunuymuş, bilmem neymiş. Şunların hepsini toplayıp çöpe atacağım şimdi. Şuna bak, şekermiş. Hadi çocuklar bu şekeri yerse uyarı sakın yemeyin diyor. Tamam. En azından arkasına yazmışlar arkadaşlar. Burada beş taşımız var. Bunu da atalım içine.
Burada da dakşilerimiz var. Bunları da toplayalım şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu dışarı atacağız. Ne yazıyor kartta?
Bu oyunun devamı gelecek.
Bu oyun.
Hayır, istemiyorum devamını falan Elif, sakın. Duydunuz mu beni?
Anne.
Murat, Elif bayıldı.
Elif Sinem.
Murat, Elif bayıldı.
Elif kalk.
Sahte para göndermişler. Ben size dedim kanmayın böyle şeylere diye.
Elif. Elif.
Ne oldu ya?
Elif.
Murat, yoksa oyun alanına mı ışınlanacak bu kız? Eyvah, devamı geliyor.
Bilmiyorum ki vallahi.